Çok kıymetli Sayın Bakanım, öncelikle sizi şehrimizde ağırlamaktan büyük onur duyuyorum.
Bizler AK Parti olarak yirmi iki yıldır Türkiye'nin lokomotifiyiz. Her açıdan gelişmesi bütün dallarda, bütün sektörlerde hem sosyal olarak hem ticari olarak, tarım olarak, sanayi olarak aklımıza ne gel- geliyorsa ülkenin gelişmesiyle ilgili her şeyi bu süreç içerisinde AK Parti iktidarları, yani daha doğrusu siz kıymetli dava arkadaşlarımla beraber el ele, omuz omuza vererek gerçekleştirmiş olduk. Bizler AK Parti olarak milletimize layık olmanın çabası içerisindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın hep söylediği gibi bunu çok önemle vurguluyor. O da şu: bizler bu millete efendi değil, hizmetkar olmaya geldik. Bütün düşüncemiz, bütün gayemiz bunun üzerine kurulu. Güçlü tarım olmadan güçlü Türkiye olmaz. Dolayısıyla bizler de Türkiye'nin ikinci yüzyılında Türkiye Cumhuriyeti'ni inşa ederken tarım ve ormancılık sektöründe ne olması gerekiyorsa, ne yapılması gerekiyorsa işte o ikinci yüzyılın inşasına dönük bir gayretle yapıyoruz bunu. Son yirmi iki yılda Elazığ'a güçlü bir e, tarım ve orman altyapısı kazandırıldı ancak bunu yeterli görmüyoruz. Onu söylemek istiyorum. Yaklaşık son yirmi iki yılda Elazığ'a yapılan yatırım ve desteklerin toplam tutarı otuz beş milyar lira. Su alanında da yaklaşık yirmi üç milyar liralık yüz bir su ve sulama tesisi yapılmış durumda bu süre içerisinde. Ee, Elazığ'ın aynı zamanda buraya gelmeden önce de konuştuk. Özellikle orman varlığının işte yüzde on dokuzlardan yüzde yirmi ikilere gelmesiyle alakalı arkadaşlarımızın bir gayreti var. Onu çok daha ilerlere taşımak için uğraşıyoruz. Bugüne kadar seksen iki milyon adet E, fidan ve tohum toprakla buluşmuş durumda. Ülkemizdeki, Türkiye'mizdeki bütün verimli yerlerin hiçbir karışı bile boş kalmamacasına üretilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Özellikle yeni destekleme sisteminde bizler gençlerimizi ve kadın girişimcilerimizi tarımsal üretimin içerisinde görmek istiyoruz. Onlara pozitif ayrımcılıklarımız var, olacak. Bu konuyu da özellikle, ama ben şöyle söyleyeyim, bu alkış sadece hanımefendilerden gelmemeli. Bence salonun tamamından bir cesaret alkışı alalım. Gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için Türkiye yüzyılını inşa ediyoruz. İnşallah da devam edeceğiz. Peki tarım ve ormancılık sektörü için ne gözetiyoruz? Beş tane kavramımız var. Yaptığımız üretimin sürdürülebilir olması lazım. Devamlı olması lazım yani. Bugün onu yaptım, yarın bıraktım değil. Verimli olması lazım üretimlerimizin. Kaliteli olması lazım, kayıtlı olması lazım. Sonra da bütün elde edilenlerle beraber bu sektöre yatırımın olması lazım. İnşallah tabii bunları yaparken aynı zamanda değerli kardeşlerim, yerel yönetimlerin son derece önemli bir rolünün olduğunu söylemem gerekir. Buradaki kardeşlerimizin, yerel yöneticilerin canı gönülden yap- yapacakları her proje bizler için de başımızın üzerinde yeri olan projeler. Çünkü onlarla beraber anca başarıya ulaşabilir. Yoksa tek başına sizin e, işte bir karar yazarak hadi bu uygulansın dediğinizde bu tür şeylerin uygulanmadığını bizler görüyoruz. E, Cenab-ı Hak nasip ederse otuz bir Mart'tan sonra değerli başkanımla beraber, ki onun bana verdi şöyle kocaman bir kalın bir kitapçık yapmış inşallah. Biz de onlara, o projelere değerli başkanımın yanında olarak destek vereceğiz, katkı vereceğiz inşallah. Bir olacağız, beraber olacağız. Bizimle, yani AK Parti'nin gerçek belediyeciliğiyle diğerlerinin arasındaki çok önemli bir fark var. O da şu:
Söyleseydim.
AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanımızın o vizyonu çerçevesinde her zaman için söylediğini yapmıştır,
Uygun görürsen. Uygun görürseniz.
planlamıştır, söylediği zaman da devreye almıştır. <clears throat> Hiçbir zaman için yapamayacağı, yapmayacağı şeyi milletine söylememiştir. Ancak son dönemde özellikle Mayıs seçimleriyle beraber e, o alışkanlık ondan önce başladı. Tabirim mazur görürseniz tavlama üzerine kurulu bir siyaset güdülüyor. Yani sınırsız e, vaatler, kendilerinin de inanmadığı işler.
Ya da son dönemde yine özellikle bu yerel seçimlerle beraber hani biz kazanalım, kazanamıyorsak da kaybettirelim siyaseti. O kaybettirelim siyasetinin de günün sonunda dönüp dolaşıp vuracağı yer yine milletin kendisi. Yani hem milleti düşüneceksiniz ama hem de milletin lehine hiçbir şey yapmayacaksınız. Dolayısıyla bizim aramızdaki o kalın çizgi işte bizim memleket sevdamız, millet sevdamızdan oluşur. İnşallah e, bundan sonraki dönemde Türkiye yüzyılını hep beraber inşa etmiş olacağız inşallah.
Bir toplantı icra ediyoruz. Sayın Bakanım, Elazığ hem coğrafi şartları hem iklim şartı itibariyle önde gelen illerinden bir tanesi. İhraç edebilen bir kapasiteye sahip. Dolayısıyla üreten bir şehir. Yerimizle gurur duyuyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz size.